Selam arkadaşlar. Bu derste kullanıcıdan girdi almayı, yani user input konusunu işleyeceğiz. Kotlin içerisinde biz kullanıcıdan girdiyi readline ya da readln fonksiyonu ile alıyoruz. Şimdi hemen bir örnek gerçekleştirelim. Örneğin buraya sadece readline yazacağım ve bu kodu çalıştıracağım. Şimdi kodu çalıştırdığımızda herhangi bir şey yok bakın konsol içerisinde. Fakat buraya tıklayıp bu readline fonksiyonu ya da readln fonksiyonu burada olduğu için buraya bir girdi gerçekleştirebilirim bakın. Enter'a bastığımda bu girdi alındı ve program sonlandı. Ama bana herhangi bir çıktı verilmedi. Çünkü herhangi bir çıktı istemedim. Şimdi bunu bir değişkene atayalım. Var input diyelim değişkenimizin ismine ve readln fonksiyonunun sonucunu bu değişkene bağlayalım. Şimdi bu değişkenin üzerine geldiğimizde bunun artık bir string olduğunu görüyoruz bakın. Bunun sebebi şu. Kullanıcı konsola bir girdi girdiğinde program bunu string olarak alıyor. Yani default hali string. Daha sonrasında siz bu inputla işlem yapmak istediğinizde onu farklı tip dönüşümleri yaparak dönüştürebilirsiniz. Hemen inceleyelim. Println diyelim ve bu input'u gözlemleyelim. Şimdi kodu tekrar çalıştıralım. Bakın hala bir şey yok burada. Çünkü ben yine kullanıcıya şöyle bir değer girin, böyle bir değer girin gibi bir yönlendirme yapmadım. Ama buraya örneğin bir isim girelim. Mehmet diyelim şöyle. Enter'a bastığımızda program bu girdiyi aldı, input'a eşitledi ve println içerisinde bana input'umu gösterdi. Şimdi buranın üzerinde kullanıcıyı yönlendirelim. Kod yukarıdan aşağı akış esnasında öncelikle kullanıcıya println içerisinde konsolda şunu söylesin. Bir isim giriniz desin mesela. Şimdi bu kodu çalıştırdığımda kullanıcı ilk önce bir isim giriniz yönlendirmesiyle karşılaşacak. Ardından buraya bir string girmesi gerektiğini bilecek. Yine tekrardan Mehmet ismini girdiğimizde aynı işlemler tekrar gerçekleştiriliyor. Şimdi bu input'un string olduğundan bahsettik. Hemen bunu bir yorum bloğuna alalım. Bir de bu string olarak aldığımız değeri integer veya farklı sayı tiplerinde kullanmayı görelim. Mesela println içerisinde sayı giriniz diyelim kullanıcıya. Ardından var sayı diye bir değişken oluşturalım ve readln fonksiyonuyla bu sayıyı elde edelim. Bakın ismi sayı ama kendisi yine string. Çünkü bir dönüşüm yapmadık henüz. O yüzden şu an biz mesela alt tarafta sayı çarpı beş diye bir işlem yapmaya çalışsaydık bunu gerçekleştiremezdik. Çünkü bir metinle beşi çarpamazsınız. Fakat Ben bu readln fonksiyonuyla aldığım string'i dönüşümlerde öğrendiğimiz gibi nokta to deyip buradaki değerlerden herhangi birine dönüştürseydim, mesela integer'a, artık bu yapılabilir bir işlem haline gelecekti. Çünkü şu anda eğer bir sayı değeri girilirse o sayı değeriyle beş çarpılabiliyor. Bunu da çarpım diye bir değişkene eşitleyelim ve print edelim. Kodu çalıştırıyorum. Şimdi bir sayı girmemiz isteniyor bizden. Gerçekten de bir sayı girelim. Mesela on sayısını girelim ve enter'a basalım. İşlem gerçekleştirildi. on string'i alındı readln'den, integer'a dönüştürüldü. Daha sonrasında aşağıda on ile beş çarpılıp çarpım değerine eşitlendi ve bana print edildi. Peki ben buraya integer'a dönüştürülemeyecek bir değer girseydim. Mesela A S D F değerini girseydim, bir metin girseydim ve bu şekilde çalıştırsaydım kodu. Bakın bir exception'la karşılaşıyorum. Number format exception. Bunu zaten gördük. Ne demek istiyor? Ben bir input'u, bir string input'unu, A S D F metnini integer'e dönüştüremem. Sen benden böyle bir işlem yapmak, yapmamı istedin. O yüzden bu hatayla karşılaşıyorsun diyor. Bunu sadece integer'lara yapmak zorunda değiliz tabii ki. Mesela println pi sayısı diye bir girdi isteyelim. Var pi deyip readln ile bu pi sayısını alalım string olarak ve bunu double'a dönüştürelim. Daha sonrasında mesela yarıçapı da isteyelim. Onu da yarıçap deyip readln ile integer'a dönüştürelim. Sonrasında var alan deyip aldığımız yarıçap çarpı yarıçap deyip pi r kareye çarpı pi'yi verelim ve println'in içerisinde alanı gözlemleyelim. Çalıştırıyorum kodu. Önce şu üstteki çalışacak. Bunu yorum bloğuna almayı unutmuşuz. Buna beşi verelim. Şimdi pi sayısı üç nokta on dört. Yarıçap beş. Ne yaptı? üç nokta on dördü aldı. String değerini double'a dönüştürdü. Yarıçapı aldı. Integer'a dönüştürdü. Ve bu işlemi gerçekleştirip bize alanı gösterdi arkadaşlar. İşte kullanıcıdan girdiği bu şekilde alıyoruz.